Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika paylaşımları bir araya toplayarak video haline getirdim. Ekranların ve dizilerin başarılı oyuncularından olan GÖKHAN Alkan ve sevgilisi Yağmur Tanrısevsin'in güzellik dolu paylaşımlarını sizler için sunuyorum. GÖKHAN ve Yağmur'dan özel ve güzel aşk fotolarını kanalımda izlemek istiyorsanız kanalımı abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Eğer böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın, mutlu kalın.